Size bir şey anlatayım. Ben TAYYİP ERDOĞAN'I, başını da ağrıtmıyor. TAYYİP ERDOĞAN'I, bilmiyorum siz hangi partide olarak. E, e, TAYYİP ERDOĞAN'I ben rüyamda gördüm şeyde, başbakanı.
Antalya'dan geliyoruz biz de.
Fakat burada kendisini anlatacaktım. Nasıl gördüm biliyor musun? Bir dağın üzerine çıkmış, ben C H P'liyim. Bak ne diyor, ben C H P'liyim. TAYYİP ERDOĞAN bir dağın üzerine çıkmış, Kayseri'nin genişliğinde yeşil ot diz kapağına kadar ipek namazlığı var. İpek namazlığının üzerinde doğru bir hat, atın üzerinde TAYYİP ERDOĞAN. TAYYİP ERDOĞAN sol eliyle tutmuş, sağ eliyle ileriyi gösteriyor. Bak ne diyorum. Beraber çalıştığımız Türkmen mühendis var. Ben onu dur dedim, bizim başlığı dedim, böyle böyle rüyamda gördüm. Rüyamda gördüm dedim, böyle böyle. Biz dedi molla dedi, var dedi. doksan yaşında hoca. Onlar hocalara molla diyorlar. Bir ona söyleyeyim, eğer müsaade ederse ben onu anlat. Tekrar gitmiş anlatmış. Anlatmış. Adamı, adama aynı durumu anlattım. Türkmenler çok misafirperverler. Dedim böyle, Sayın Molla dedim, hocam dedim. Böyle böyle bizi başlığı böyle böyle gördüm. Oğlum dedi, çok güzel bir rüya dedi. Onu dedi bir kişi koruyor, bir tane koruyor dedi. Sen kötü bir insan olsan dedi, onu sana göstermezdi. Esas bunu gerçek olarak söylüyorum kızım. Ee, bir AK Parti kalsa, bir de ben kalsam yine C H P'liyim. O adamı Allah koruyor.